Hepinize merhaba. Bugün sanal gerçeklikte Job Simulator'ın yemek pişirme modunu oynuyoruz. Bugün insanlara çok güzel yemekler vereceğimizi düşünüyoruz. Hadi gelin şimdi. Ama önce bu ve bunun gibi videolar için lütfen beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başlayalım. İlk siparişimiz geldi bakalım. Evet. İnsan şef kuralım. Kurmak. Bakalım ne istiyor bizden? Hemen mikrodalgamızı açalım. Pardon, mikrodalga değil. Bizden ne istiyorsun? Şeyimizi açalım. Güzel. Tabii ki de yumurta ve pastırma her zaman en iyi ikilidir. Hemen pastırmamızı çıkartalım. Bir tane yok, et değil. Buradan pastırmamızı alalım. Alamadık. Pastırmayı alalım da bari sonra başkasına satı veririz. Bir şey olmaz. Hemen atalım. Sonra bir de yumurtamızı da kıralım. Bunu da ısıtmayalım. Hop, kırdık. Çöplerimizi zaten şöyle sağa sola atıyoruz kimse görmeden. Heh, aldık. Tabağımıza da koyduk bunları. Yani mükemmel oldular zaten. Bunu yiyen adam her zaman doyar. Sen ne düşünüyorsun? Bilmiyorum. Al bakayım. Yenisini getir. Ne istiyorsun? Hemen blenderımızı açalım alttan. Sen şimdi bizden ne istiyorsun onu bana bir söyle. Hemen onu bana bir söyle. Ne istiyorsun? Rastgele bir şeyler mi yapalım? E tamam. Burada portakalımız var. Burada elmamız var. Burada güzel bir limonumuz var. Ekşili mekşili. Bunlardan bir sana meyve suyu yapayım. Hemen bir bardak. Bir bardağımıza koyalım bunları. Oh, afiyet olsun. Yenisi gelsin. Hemen götür abim. Götür abim onu. Oradaki hanımefendi istemişti. Götür onu. Tamam hadi. Yeni hadi. Bak sana atıyorum. Adam ol, ayık ol. Oh, merhabalar. Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabiliriz? Ha, hemen çay yapalım size. Siz özel olarak çay istemişsiniz. Ha, suyumuzu ısıtalım. Hı, kettle'ımız var burada. Suyumuzu da açalım, hemen koyalım. Abim zaten bunları sen bana anlatmana gerek yok. Zaten ben bunları o kadar iyi biliyorum ki. Gerek yok. Hemen içine de atalım sallama çayımızı. Altımız zaten yanıyor. Tamam. Pişsin suyumuz. Oh, çok güzel pişti, tamam. Hemen aldık. Dikkat edelim. Sağa sola dökmeyelim. Suyu da koyalım. Belki başka bir müşteri ister, ona ona koyarız. Şimdi güzel yerleştirdik. Heh. Şimdi soğuk olmayanlardan hemen ne istiyorsun bizden? Kurabiye mi? Kurabiyemizi alalım. Pişireceğiz mi burada? Toaster. Toaster'ımızı açalım. Toaster'ımızla beraber bunu pişireceğiz. Ama iki tane mi istiyorsun? Ha, iki tane istiyorsun sen. Şunu hemen bir kapatalım. Ne olur ne olmaz. Boş boşuna elektrik yakmasın. Hı. Bunları da aldık. İçerilerine yerleştirdik. Hemen başlasınlar. Oh lan gitti gitti gitti. Yani neyse. Oo, dökülme dökülme. Abi, bu da gitti, döküldü. Neyse, burada dediğim gibi sıcak suyumuz vardı. Ekstra takviyemizi yapalım. Ha, cebinde ne kalmıştı? Diğeri. Ya diğeri nasıl gitti, uçtu gitti ya. Hemen bunu da koyalım. Bir şey olmaz. Zaten kökü bize değil mi? Bol değil mi zaten? Hop, havada yakalayamadım. Maşallahım vardı ya. Sıradaki şimdiki siparişiniz ne? Ya herkes zaten benden bir şey istiyor sabahtan akşama kadar. Al onu yerden. Al onu yerden. Heh, tamam yapalım. Sen istersin de biz yapmaz mıyız be kardeş? Hemen bunu çevirelim şurası. Şimdi ne yapalım? Bir bardak su. Bir bardak suyumuzu koyalım. Dur, kapan kapan. Kapan. Boşu boşuna açmasın. Akmasın. Buna ne yazıyor? Aa, burada, sonsuza kadar buradasın yazıyor. Neyse, bunu zaten başka bir müşteriye kakalayacağız. Onun için sıkıntı yok. Ne atalım biliyor musun? Ben bol limonlu severim. Bak bir tane daha limon çıksın bari. Maşallah. Buranın limonları da çok G D O'lu gibi maşallah. Çok hızlı büyüyorlar. Fullledim. Piş piş bir şey olmaz. Bak sararmaya başladı. Bak havalandı, bir şeyler oldu.
Oh, bu dumanı çekiyorsun. Oha, bu ne be? Bu nasıl oldu? Limon ve limon çorbası. Hemen bunu koyuyoruz. Yeni müşterimize gönderelim. Bunu altını da kapatalım da fazla çıkamaz. Hmm, çok sevdin ha? Sen de zaten biliyordun bu kadar sevdiğini. Yemiyorsun ama olsun. Tamam, yeni bir sandwich. Hemen sana bir sandwich yapalım. Bunu da çevirelim de bari. Bunu da pişirmeye. dört tane ekmek mi? dört tane ekmek. Tamam, iki, üç ve dört. dört ekmek ve bir tane de zeytin. Maşallah. Bu kadar ekmekli zeytini kim yiyecek bilmiyorum ama zeytin daha fazla geldi sanki bu gözüme. Tamam. Şimdi sıradaki. Hadi. O suyun içine atmaya çalıştım da atamadım ya. Merhabalar. Bonjour. Ne bu? bin sekiz yüzlerden mi kalmış? Ne bu? Bunu hemen pişirelim ya. Sen istersen de biz yapmaz mıyız? Ama bu çok garip küflü müflü bir şeye benziyor. Bu, bu yenir mi abim ya? Tamam, velden yapacağım. Sen rahatta kal. Bu vel çok vel oldu. Danı yok bunun. Hmm, tamam. Sana özel olarak sübliminal yapıyorum. İyi izle. Bak. Bu sübliminali herkese yapmam. Bak. Oh, oh bak birazcık bol koydum. Sen Fransız olduğun için onu da bol koyuyorum. Şuraya koy, kapatalım şunu. Dur. Oh, dökme dökme. Bunu bana mı verdin? Bunu bana verdiysen ben bunu cebime atarım. Cebime atamıyorum. Cebim yok. Ne yapacağım? Ne yapmamı istiyorsun? Hmm. Bunu gidip de bunun yanına koyacağım. Ne bu? Bu adama özel rüşvet mi veriyoruz buraya geldiği için? Öyle mi? Rüşvet veriyorsak seni var ya gazlarım ha. Ne? Yeni siparişimiz varmış. Yeni siparişlerin her birisini böyle veriyorsun. İnsan gibi söylesene bana, ben anlamayacak mıyım? Köpek. Merhabalar. Aa, Tini. Hanginiz Tini? Burada hanginiz Tini? Hepsinin, hepiniz minnacık bir şeysiniz zaten. Bir tek şapkanız farklı. Yani ne yapacağımı söyleme. Bir şefe asla ne yapacağı söylenmez. Hemen tomato sos için tomatoes. Domates, domates, domates yok. Domates, domates. Aa, bu ne be? Kitap. Nasıl yemek yapılır mı? Bu ne? Heh, bunu buraya koyabilir miyim? Koyamıyorum. Burada galiba arkamda ödüllerim ödüllerim var. Olsun. Burada domates yok. Elma var. Ee, ben buradan koltlara baksam. Koltlarda mıdır? Heh, tabii ki de koltlardadır. Attık bir tane domatesimizi. Kapat lan bunu da. Hemen karıştıralım. Çalkala karıştır. Binlerce kere yapıştır. Hı. Ekmeğimize böyle. Bu nasıl pizza olacak? Bunu da tam olarak anlamadım ama şunu birazcık daha sıkalım da bari. İçindeki de boşaltalım. Mikrodalga. Tamam, mikrodalgaya geçelim. Mikrodalgada ne yapacağız bunu? Mikrodalga yanına peynir. Peynirimiz nerede? Hemen bakalım. Hop, kapanma. Tamam, aldık peynirimizi de. Atalım içine. Bir de ne istiyorsun? Rastgele bir şey istiyorsun. Elma. Elma çok sağlıklıdır. Elma da koyalım içerisine. Ya da ben sana niye elma? Elmanın yanında da bir tane de bardak koydum. Hiç kimse görmedi. Şş, konuşmuyorsun. Ağzını açarsan seni döverim. Bakalım. Muazzam. Muazzam. Pizzaya bak, ben mi yesem? Of, çok güzelmiş ya. Bu ne be? Tamam. Bu enerjili oldu. Enerji içecekli oldu bu. Tamam mı? Bunu böyle gönderdiğimi kimse söylemiyorsun. Bu, bu, bu şekilde oluyor aslında. Yarısı yenmiş. Yarısı yenmezse güzel olmuyor tadı. Tamam mı? Ne bu? Ya bunu alsanıza ya. Vallahi billahi bin tane aldık, döndüreceğim böyle. Döndürüvereceğim böyle. Heh, şöyle döndüreyim de bari gelmesin önüme. Aa, Timi, Timi evladım. Sen bir tık manyak mısın? Sos, apple sos, a, sos. Aa, sos sana sos. Gel sana sos yapalım, sos. Oh, Elmalı yapacağım. Elmalı. Bol elmalı olacak. Şunu da bir kapatalım artık ya, yeter. Tamam. Ya hanımefendi. Hanımefendi, şefe ne yapması gerektiği söylenmez, tamam mı? Söylerseniz şef sizi deler. Bak ben size bir şey demiyorum. Müşterisiniz. İnsan gibi konuşuyorum ama yani bu bu şekilde olmaz. Ben size söyleyeyim baştan. Bak ne güzel yapmışım. Ama bak bir, bir ısırık da almadan da göndermeyeyim. Tadından da yenmez şimdi. Hanımefendi bunu beğenmediniz mi siz? Tamam. Siz çocuğa saçma salak şeyler yedirmek istiyorsunuz. Ben sizi anlıyorum. Ağzımı açıp da tek kelime etmiyorum. Dediğim gibi müşterisiniz. Müşteri daima haklıdır. Ama bu haklılık ne oldu? İçinden bütün hepsi elmalar gitti. Soslar moslar. Üzerini kapatalım elimize. Ha, tamamdır. Hemen açalım. Koyalım bunu da kenara. Bunu da boşaltalım da boş boşuna şey yapmasın. Yani size ne güzel peynirli pizza yapıyorum. Arada peyniri de yedim. Olsun. Ama yine de siz böyle istiyor, istemiyorsunuz. Doğru bak, aynı yaptığım hatayı yine yapacaktım. Şunu da yiyeyim de bari boşa gitmesin ya. Size vereceğim mi? Oh, kendim yiyeyim. Aslında bunların hiçbirini size vermemek lazım da. Anlamıyorsunuz siz profesyonellikten. Aynen. Bak ben özel olarak yaptım. Beğendin mi? Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ya aldın ya. Çevir. Görmeyeyim gözüm. Merhabalar. Hoş geldiniz. Niye gittiniz? Ee tamam. Heh, ne oldu? Ha, ederiz. Oha bu ne? Yüzük mü? Abi ne yapacağız bu yüzüğü? Sana sandviç mi yapacağız? Abi, tamam yapalım hemen. Ya sen abim yeter ki iste ya, ben sana yapmaz mıyım? Yüzüğü şuraya koyalım. Sen ne istemiştin? Ekmek, peynir. Tamam hemen buzlukta etimiz var. Ocağımızı açalım. Yumurta da mı istemiştin? Tamam yumurtamız da var. Oh kıralım yumurtamızı. Şöyle koyduk kenara. Abi ben görmedin. Oh tamam bunu böyle yaptık. Yumurtamızı ya buraya koymayacaktım doğru. Oh sandviçin arasına. Tamam mı? Bir tane daha ekmek ve bir tane zeytin. Bak. Bu zeytini al sen ye. Ne kadar güzel gözüküyor biliyorum. Tamam. Tabii ki de ya. Koyayım. Ne alaka ya? Oğlum müzik böyle olur mu? Müzik diski yakarsan bu çalışmaz ki. Ya siz gerçekten çok garip insanlarsınız ya. Pardon insanlar da bir şey, robotlarsınız. Size zaten bir şey mantık aramakta hata, sıfır birlerden ulaşıyorsunuz sadece. Oh maşallah yanıyor, tutamadım havada. Hadi açtım sesini de. Şaka yapmıyormuşsun. Muazzam oldu şarkı. Bak bir şey de söylemiyorum. Hadi. Hadi sıfır birlerine yandım hadi. Ha, kabul ettin mi? Kabul ettin mi? Abi nereye gidiyorsun? Abla nereye gittiniz? Ne oldu? Kabul ettiler mi? Bu ne ya? Ya oğlum iş mi ilk önce gelir? Baksana şu insanlara. Ya senin sıfır birine yanarım ha. Tamam ne istiyorsun? Abi yeter ya, gittiler zaten ya. Üf, böyle müzik mi olur ya? At şunu. Ya mikrodalga istiyorsun. Tamam mikrodalgamızı açalım. Hı. Çiçek mi? Çiçek. Bunu mu istiyorsun? Bunu mu yiyeceksin? Bunu mu yiyeceksin? Ha? Böyle mi olacak bu? Bu ne ya? Bunu böyle koysam ne olur? O tek uzuyor. Oğlum buradaki her şey niye bu kadar hızlı bir şekilde uzuyor? Alo. Direkt yumurtayı böyle mi atacağım? Tamam kırıp atayım bari. O kadar istemişsin. Heh, attım. Ya kabukları da al sen mi yersin? Başkasına mı yedirirsin? Bilmiyorum artık. Al sana bak çok özel. Bir tane de C D koydum. Tamam C D koymayayım. Portakal mı koysam? Bakayım portakal kabul edeceğim mi? Portakalı kabul ettin. Tamam portakal yanında. Bir de ekmek koyayım sana. Oh afiyet olsun şimdi. Var ya bunu yiyen roket olur. Ama bunu yemeyen adam olmaz. Hadi bakayım ne var çıktı şimdi. Oh portakallı kek, radyasyonlu ekmek, radyasyonlu C D. Şimdi bunun üzerindeki radyasyonu Yapıyorsun. Dur bakayım. Radyasyon olunca nasıl olacak müzik, ona bakmadık he. Onu da söylemiyorsun. Hı, bakalım. Bak bak hareketlere bak. Şşş. Neyse ya bu kadar yeter. Hadi. Hadi git. C D'm nereye gitti? C D nereye gitti? Heh. Ver C D'yi. Al lan kafaya. Düşmedi de ya. Yanar mısın sen? Pişer misin ya da şöyle yavaş pişmiş. Atabilir miyim sana? Bak. Ne oldu? Ne oldu? Sabahtan beri geziniyorsun orada. Sağda solda. Ha? Al bunu götür. Al bunu götür. Pis herif. Ne oldu? Sen benden ne istiyorsun? Yeter ya. Al ya. Al şunu git git git. İstemiyorum artık ya. Bakmayacağım işim var. Ah buraya koydum tamam mı? Bakmadım. Ne oluyor ya? Kim konuştu? Ha. Ne var? Bütün işleri ben mi yapacağım? Bunları da mı ben temizleyeceğim? Arkadaş ya sizin gerçekten ne işe yaradığınızı hiç bilmiyorum. Robotsunuz diye de bir şey söylemiyorum. Paraya ihtiyacım var. Verdiğiniz para da zaten asgari ücretten fazla değil. Her şeyi benden istiyorsunuz. Ama ayıptır bu, ayıp. Aç aç suyu aç. Sabunla sabunla. Nasıl tazikli bir su be. Maşallah var. Bu da değdiğini temizliyor hemen. Bakayım. Sabunsuz yaptık ha. Sabunu birazcık. Oh. Bir duruluyorum. Fazlasını yapmam. Kırıldı. Aa bak bu kırılan tekrardan mı geri geliyor? Oğlum siz manyak mısınız? Tamam temizle hadi hadi. Hadi temizledim de bunu. Git lan git. Hadi suyunu da açık bırakacağım gideceğim şimdi ya. Al, seni var ya tehdit ediyorum lan. Neredesin sen? Neredesin? Keserim lan seni. Ha? Ne oldu? Ne oldu? Zımbılık. Al. Ne oldu? Gel bir şey söyle. Yoksa bir şey söyle. Zaten iki dolara yaşattırıyorsunuz. Hayatta kalıyorum. Ne oldu be? Kim bu? Ne yardımına ihtiyacım var ya? Ya arkadaş temizlemek bizde. Bulaşık bizde, o bizde, bu bizde. Bunları temizle, bunları yok ediyor. Nasıl yok edeceğim? Bak şimdi ben sana nasıl yok edeceğimi biliyorum. Al sana, al sana, al sana. Ne oldu? Çok güzel temizle. Bak etraftan yok oldu bak. Bomboş. Ha, şimdi yangın söndürme musluğu çalışıyor mu? Hemen yangın söndürücüyle bakalım. Çalışmıyor gibi ya. <laughs> Ya sen çok komiksin ya. Bu ne ya? Minik bitler. Al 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 al. Iy, ıy, ıy, ıy. Al al sen, sana bulaşsın bitler. Bunda bir şey yazıyor mu? Bunda bir şey yazmıyor. Kıramıyorum da al. O ne be? Alabilir miyim? Hmm. İster misin? Neredesin? Gel gel gel. Senin var ya ağzına tükürürüm ha. Su, su atamıyor muyum sana şöyle? Sana şöyle su atayım. Sana şöyle sabunlu sabun sabun da koy. Ha, su atayım da bir bozul pis herif. Ne oldu? Ya suyu açtık ya. Ya arkadaş ya bırakır mısın beni? Ah attım oraya. Görmedim. Görmüyorum. Dinlemiyorum. T V show mu? Ya hadi be. Tabii tabii hemen buraları temizleyelim de gülmesin de şöyle alta atalım. Bakalım, tamam başka bir şey temiz. Tamam her yerimiz tertemiz. Şunu, şunu alabilir miyim? Vermiyor. Vermiyorsun. Bu ne? Protein. Yutayım mı ben bunu? Ben bunu yutayım. Mesela bunu blenderdan geçeyim. Ama ben bunu yutmak istiyorum. Tamam. Oh tamam. Sonra başka ne istiyorsun kanka? Bunu nasıl blenderdan geçirip su etti bu? Onu anlamadım ama. Bunu microwave'den mi geçirelim? Bunu neden böyle bir şey yapıyoruz biz? Ya daha doğrusu neden böyle bir şey yaptırıyorsun? Beni kötü mü göstermeye çalışıyorsun? Dur bakacağız, yapacağız. Ne olacak acaba? Tamam tamam. Bu, bu ne? Oha. Minecraft kurabiye. Ha, şimdi blenderdan geçirdiğimiz suyu mu bunun üzerine koyalım? Yapalım. Şöyle bandırsam, bandırsam mantık olarak. Oh, uçuyordu az da. Tamam, böyle yapalım. Hmm. Süt müydü bu yani? Bakalım. Om, om, om.
Muazzammış lan. Bunun bu kadar güzel olduğunu bilseydim zaten en başından yapardım. Ha? Zıbırdıcık. Ah sana çiçek atayım. Dur lan çiçeğim gitti. Dur birisi çiçekle alakalı bir şey isterse. Ha tamam geldi geri. Tamam şimdi ya. Ya istemeyin artık ya. İstemeyin yeter ya. Vallahi kızartacağım ya. Al kızarttım müşterinin isteklerini. Hmm. Ne istiyorsun sen, ne istiyorsun? Bekle seni dinleyeceğim. Şunu yiyebilir miyim? Şunu yiyeyim mi? Yediremiyorsun da. Ver şunu. Ne istiyorsun ya? Acı mı istiyorsun? Tamam gel. Pişireyim senin için bunu. Ha, gel. Hatta o da yetmez, bekle. Tamam mı? Hı. Yetmez mi? Bekle bekle. Ben sana yapacağım biliyorum. Al ulan. Al ulan. Piş. Bak şimdi seni çok kötü yapacağım. Bunu yediğin zaman var roket olacaksın. Al al al. Tamam mı? Ben seni göreceğim birazdan. Otur otur oraya otur. Oraya otur. Aynen. Sen ya ne istiyorsun yine ya? Vallahi bak gırtlaklayacağım size ya bak. Vallahi şamar olsun çevireceğim. Senin tuşuna basıp kapatamaz mıyım ben seni ya? Ha, basıp kapatayım ben tuşunu. Ya hepiniz benden bir şey istiyorsunuz. Bak yeter. Yeter. Seni de gırtlaklarım. Seni de gırtlaklarım. Seni bozarım. Seni de sularım. Tamam mı? Oldu mu? Tamam, random bir şey istiyorsunuz, tamam mı? Al al al. Al bunu. Al bunu. Git. İstemiyorum hiçbir şey, tamam mı? Çalışmıyorum lan. Çalışmıyorum. Nasıl lan? Çok güzel diyor. Bu ne alaka? Al tamam. Bekle. Sen bunu istedin. Al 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 git. Hadi. Bunu sevecekler mi? Oğlum manyak mısınız lan siz? Benim her gönderdiğimi beğeniyor musunuz siz böyle? Ah sana bu bizim yemek listemiz. Ah yemek listesi niye? Al git. Al git ye. Hadi. Bunu yiyecek mi? Aa, bunlar gerizekalı ha. Bunları da beğendiler ha. Al şunu. Ne oldu? Yedin. Ne oldu şimdi? Ya bu salak bana dedi ki abi dedi çok acı istiyorum dedi. Şöyle dedi böyle dedi. Tamam bir dakika. Heh ne oldu yavrum? Çok acı mı geldi? Ne oluyor lan? Her yeri yaktın oğlum. Manyak mısın? Nesin ya? Ya kafayı mı yedin kardeşim ya? Ya böyle adamları almayın ya. Bir statümüz olsun, bir şeyimiz olsun ya. Bak her yeri yaktı herif ya. Ya seni söndürmemeyecek değil mi? Ha, neyse ya söndürelim bari seni. Ne oldu? Ya kafayı yersin ya. Ya insanlarla uğraştım yetmiyor, bir de sizlerle uğraşıyorum ya. Ya al şunu ya. Vallahi billahi bıktım ya. Yere de attım bunu. Kalktı bu da uçtu gitti. Ah şunu da attım ah. Ya bir şey söylemiyorum. Ne reality show mu? Tamam dinliyorum. Sizdeyim. Hemen şurayı temiz göstermemiz lazım. Burayı kapat. Ver ver. Şş, bunları at at. Şş, dur dur. Ver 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 ver. Şuraya at at. Bunları şuraya at da bari kimse görmesin. Şş. Heh ne oldu? Ah merhabalar. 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 Hemen hemen hemen. Senin gözler çok güzelmiş ha. Çipil çipil bakıyor. Sen çikil çikil bakıyorsun. O merhabalar. Hazırız. Tamam. Ne oluyor ya? Ne ol? Ne yapıyorsun ya? Abi et. Bu ne be? Disgusting mi? Sen disgustingsin be. Ver şunu. Ver bunu da. Tamam ver. Tamam pişirelim. Niye bağırıyorsun? Pişti mi? E tamam alalım. Allah Allah kafayı yersin ya. İkili ikili. Ya sensin iğrenç ya. Böyle bir şey olur mu ya? Niye bağırıyorsun abi? Niye bağırıyorsun? Seni var ya döverim ha. Cık, ne oldu? Abi böyle iş olur mu? Ayıp değil mi sence? Ben sana böyle bir şey yapsam laf söylemez misin bana? Ya ne oluyor yine ya? Ya ne oluyor yine ya? Ne pişireyim? Ah pişireyim. Ah, ah sana ekmek tamam mı? Ah pişiriyorum ekmeği. Al yanına da Bardak koyacağım. Bardağı da yersin. Ekmeği koydum. Ah, bardağı da bunu fırlattım. Ne istiyorsun? Oldu mu? Oldu mu? Ah, sana ekmek. Güzel kızarmış ekmek. Annenin sana yaptığı gibi. Tamam mı? Ne oluyor ya? Beni böyle aşağılayacak mı bu? Ya kardeşim gider misin lütfen ya? Vallahi billahi ya. İşin gücün yok mu ya? Zaten arada sırada çalışmaya geliyoruz bir günlüğüne. O günü de ağzımızı yüzümüze tükürüyorsunuz kardeşim. Ben bir daha da buraya gelmem. Hepinize de görüşürüz. Bay bay ya.